Herkese selamlar. Bugün özgeçmiş hazırlarken dikkat etmeniz gereken üç şeye değineceğiz arkadaşlar. Videoya başlamadan önce bu videoyu beğenip kanalımıza abone olursanız bizim için daha fazla içerik geliştirme ve daha, daha farklı içerikler yapma konusunda bize destek olabilirsiniz. Şimdi ilk olarak bu üç maddeye değinmeden önce şunu söylemem gerekiyor arkadaşlar. Bunlar, yani bu üç şey sizin için aslında belli bir yapının, belli bir aslında özelliklerin devamı olacak. Dolayısıyla bu üç şeyin, bu üç maddenin size gerçekten artı katması için, sizi istediğiniz işlerde ulaştırması için o işlere daha öncesinde o ilanın temel yapılarına da aslında uymanız gerekiyor. Nedir bu? Mesela deneyim konusu. Eğer sizin başvuru yaptığınız şirketin gereken nitelikleri, gereken buna ne diyelim deneyim süresi, sizin deneyim sürenize uyuşmuyorsa o zaman bu üç maddenin ya da başka herhangi bir şeyin zaten faydası olmayacaktır. Örneğin şirket diyor ki bana işte bu konuda beş yıllık deneyim olan birisi lazım. Şimdi siz bir yıllık deneyiminizle oraya başvurduğunuzda zaten ne yaparsanız yapın kabul alma şansınız çok çok düşük. Dolayısıyla bunlar aslında sizin aynı piyasa koşullarında rekabet ettiğinizi varsayılarak söylenmiş şeyler, söylenecek şeyler daha doğrusu. Bunu özellikle belirtiyorum çünkü diğer türlü şöyle bir şey olabilir, yani şöyle bir yanlış anlaşılma olabilir. Ya benim deneyimime ihtiyacım yok. İşte deneyim olmasa da olur bu iş için. üç yıl arıyor ama problem değil. Ben yeter ki bu üç şeyi hayata getireyim, geçireyim. Yani bunlar, bu yanlış olur. Çok doğru bir tanım olmaz. Bu videonun, bu videodaki içeriklerin size daha iyi sonuç vermesi için bence arkadaşlar mümkün olduğunca o şirketin ana beklentilerini karşılayıp sonrasında bunları hayata geçirmeniz gerekiyor. Şimdi ilk madde motivasyon mektubu. Buna cover letter da diyorlar daha çok Amerika'da. Şimdi buradaki olay şu. Şirketi mümkün olduğunca motive etmen. Yani daha çok kendine motive olduğunu hissettirebilmen. Peki buna niye ihtiyaç var? Bunun arkadaşlar en önemli ihtiyaç olmasının sebeplerinden bir tanesi şu. Şirket kendi hikayesiyle uyumlu kişileri arıyor. Bu her şirket için geçerli. Her sektörde ve her şirkette. Aynı şekilde tabii kurum ve kuruluşlarda da böyle. O yapıların amacı şu. Buraya gelen kişi bizim ekibimizin bir parçası olsun ve bazen buna ilave olarak o ekibi yükseltmesini de isteyebiliyorlar. Şimdi burada iki farklı bakış açısı var. Ya var olan, işleyen bir yapının parçası olacaksınız ya da ve veya diyelim buna bazen ilave de istenebiliyor. O ekibi daha yukarı taşıyan bir mekanizmanın parçası olacaksınız. Bunların her birini arkadaşlar bence halihazırda iyi bir araştırmayla görebilirsiniz. Evet, KOBİ'lerde bu biraz daha zor. Özellikle böyle internette çok fazla isimleri yoksa hangisine daha uygun olduğunu görmeniz biraz zor olabilir. Ama orada da biraz daha sektör bazlı hedeflerinizi, sektör bazlı beklentilerinizi anlatabilirsiniz karşı tarafa.
Şimdi burada en çok yaşanan sorunlardan bir tanesi de şu oluyor. Özellikle de biraz daha böyle iş arama sürecindeyseniz, ya hocam iyi de hani ben her sektöre, her firmaya ayrı motivasyon mektubu yazacağım diyebilirsiniz. Çünkü buradaki en önemli bileşenlerden bir tanesi bu işin kişiselleştirilmiş olması. Buna çok fazla gerek yok. Yani tabii ki eğer böyle olsa daha güzel olur, daha tatlı olur. Sonuç alma şansınız daha da yükselir. Ama elbette ben de biliyorum ki ben de yaşamış birisi olarak bunu biliyorum sizlerin hislerini. Eğer halihazırda iş arama sürecindeyseniz zaten onlarca şirkete muhtemelen başvuru atıyorsunuz. E bunların her birine tek tek mektup yazma şansınız yok. Burada arkadaşlar şunu önerebilirim. Sektör bazlı ya da büyüklük bazlı çalışmalar yaparak en azından böyle beş altı farklı mektup türüyle kendinizi burada ön plana çıkartabilirsiniz. Neden bahsediyorum? Örneğin dersiniz ki A sektöründeki işte A ölçeğinde firmalara şu mektup. İşte bu sektördeki büyük firmalara başvurursam bunu atacağım. Bu sektördeki küçük firmalara başvuru yaparsam bunu atacağım. İşte şu sektördeki şu firmalara şunu atacağım gibi en azından beş altı farklı mektupla, ki bu da ortalama üç dört saat sürer. Hani çok büyük bir zaman harcamazsınız bence. üç dört saat içerisinde sizi daha yukarı taşıyacak, daha da farklılaşacak mektupları bence hazırlayabilirsiniz. Şimdi burada büyük firma küçük firma ayrımı niye var? Çünkü bütün yapıların sizden beklentisi farklıdır. Şimdi sizin fark yaratmanız, içsel motivasyonunuzun yüksek olması küçük bir firma için daha nispeten KOBİ'lerde heyecan yaratabilir. Der ki ya bu çocuk ya da bu kız hevesli, bizi yukarı çıkartabilir. Ama büyük firmalarda bu biraz endişe verir İ K'da. Der ki ya hani bunun beklentisi yüksek. Bu burada yani gelmez buna diyebilir. Ki bunu ben de yaşadım açıkçası. Yani bazı kurumsal şirketlerde şu geri bildirimi almıştım mezun olduğum dönemde. Ya tamam senin çok fazla motivasyonun var, beklentilerin var ama hani burası sana uymaz. Yani bir sene sonra burada sıkılmaya başlarsın diyorlardı mesela. O yüzden ben de ne yaptım? Biraz daha mesela bir KOBİ firmasıyla başladım iş hayatıma. Çünkü orada daha fazla inisiyatif alabiliyordum. Aslında mektubu hazırlarken biraz siz de bunu görebileceksiniz. Yani ben aslında hangi ölçekte bir şirkette görev almak istiyorum? Benim çalışmak istediğim ortamda neler daha ön planda olmalı? Bunları da aslında yazarak daha iyi öğreniyorsunuz. Bu da biraz konuyla ilgili, biraz konunun dışında bir genel kültür olsun. Yani yazmak arkadaşlar her zaman sizin kendinizi tanımanızı, beklentilerinizi yönetmenizi çok daha kolaylaştıran bir unsur olacaktır. Bunu motivasyon mektubunda iş dünyası için düşünebiliriz. Bunun akabinde bir başka önemli unsur referanslar. Şimdi bunu network olarak da çevirebiliriz. Halk dilinde torpile de uyarlayabiliriz. Ama şimdi bu ikisi arasında şöyle bir ayrım var. Torpil ve network arasında. Bizim istediğimiz şey sırf birilerinin tanıdığı olduğumuz için işe alınmak değil. Ama bizi işe alabilecek kriterlerde tanıdıklarımızın olması elbette işimizi daha da kolaylaştırır ve var olan bilgimizi daha değerli hale getirir. Şimdi şöyle bir şey var arkadaşlar. Bilgi zaten aşağı yukarı hemen herkeste belli bir seviyede var.
Yani şirket senden diyor ki benim bu iş için beklentim mesela on birim olsun. Zaten yeni mezun olan herkes de eğer o kitleye yönelik bir meslekse o on birim bilgi var, tamam mı? E, o zaman seni diğer kişilerden, Ali'den, Ayşe'den, Fatma'dan, Hüseyin'den ayıran unsur ne? O zaman başka unsurlar işte devreye giriyor. Ya şirketin beklentilerine uygun olarak daha yukarı çıkartacaksın. Ya tanıdıkların olacak. Onlar sana kefil olacaklar. E çünkü bu normal bir şey arkadaşlar. Yani eğer şirketinizde çalışan biri varsa ve o çalışan kişi temiz birisi ise, böyle güzel iş çıkartıyorsa onun referans olduğu birini almaya tercih edersin. Dersin ki ya bu kişi güzel çalışıyor. Bu kişi güven oyu verdiyse bu kişi de iyidir. Kafamız rahat eder. Bu önemli bir histir. O konfor alanını hissetmek önemlidir şirketlerde. Dolayısıyla bizim mümkün olduğunca başvuracağımız şirketlerde referanslarımızın olması bizi birkaç tık yukarı çıkartacaktır. Peki bunu nasıl yapacağız? Bunu bence şöyle, bizim LinkedIn videolarımız var. Onları da bence izleyin mutlaka bu videodan sonrasında. Arkadaşlar sizin mümkün olduğunca üniversite sürecinde öğrenciyken ya da yeni mezunken aslında hemen her sektörde, her firma büyüklüğünde birilerini ekleyip onlarla bir bağınızın olması gerekiyor LinkedIn'de. Ve bu iş arama süreçlerinde o insanlarla diyalog kurup bu sayede bir çalışma yapabilirsiniz. Ha tabii bu direkt bu şekilde bence olmaz, iyi bir sonuç vermez. Bunun öncesine inşa etmeniz gerekiyor. Nedir bu? Mesela bunları da anlattık aslında o videoda ama şöyle özetleyebilirim çok kısa. Yani insanlara mesela bağlantılarınıza LinkedIn'de bayramlarda, seyranlarda, işte doğum günlerinde vesaire mesaj atın kısaca. İşte tebriklerinizi iletin. Eğer böyle güzel bir post paylaştıysa işte yeni bir işim oldu vesaire, yeni bir işte hayata giriş yaptım, terfi aldım gibi oralarda bir tebrik mesajı atın. Bu şekilde o insanlarla temel seviyede de olsa bir bağlantınız olsun. Yani ne oldu? Yarın öbür gün baktınız işte falan şirket işe alım yapıyor. Orada böyle bir kişi var. Bu şekilde onlarla daha üst seviye bir bağlantı oluşturabilirsiniz. Tabii bunun haricinde içerik üretip o insanlarla bu içerikler üzerinden bir network oluşturmak da aynı şekilde çok değerli. Bizim buradaki amacımız şu değil. Yani referanslarım çok dolu gözüksün. İşte böyle aleyhüle ala mükemmel insanlar olsun. Böyle bir derdimiz yok. Yani yazarsın staj yaptığın şirketin genel müdürünü yazdın oraya. Abi ne iş yarayacak ki? Yani özellikle de eğer o staj yaptığın şirketin başvurduğun şirketle hiçbir ilgisi yoksa oradaki İ K'cı için bu neden bir önem arz etsin? Yani senin referanslarında bir genel müdürün olması o kişi için nasıl bir mesaj verebilir ki? Orada mümkün olduğunca o şirkete uygun referansların olması gerekiyor. İşte kişiselleştirilmiş C V o yüzden önemli. Yani sen mesela örnek veriyorum A sektöründeki bir şirkete başvuru yaparken B sektöründeki hiç alakası olmayan bir işte sektörden yaptığın deneyimin referansı bir işine yaramayacak.
Çünkü karşı taraf için bir anlam ifade etmiyor. Evet tamam, o kişi işte şu sektörde bilgi sahibi olabilir. O sektörde kendisini geliştirmiş olabilir. Ama bizim yaptığımız iş farklı. Bizim büyüklüğümüz farklı. Bizim ölçeğimiz farklı. Dolayısıyla bana benim ölçeğimi bilen kişilerden aldığım ve birkaç cümle içeren referans olması gerekiyor. Bu yüzden işte LinkedIn'i sürekli olarak uzun vadeli kullanmak önemli. Eğer sen o şirketten birilerini tanıyorsan ve onlarla bir bağlantı kurduysan, onlar sana bir takım referans yazıları yazdıysa işte o zaman gerçekten aldığın referans yazısının bir kıymeti olur. Çünkü oradaki İ K'cı der ki evet bu kişiye alıyorsan bir şey, bu kişi bana şunları şunları sağlarmış. Bunu bilmek önemli arkadaşlar. Ve bunun için de mümkün olduğunca işe girmeden önce LinkedIn'i bir süre bu bağlantı konusunda kullanın. Ha, diğer referansların hiçbir önemi yok. Yani staj yaptığın yer, işte önceki çalıştığın şirket, üniversitedeki akademisyenlerin elbette hepsinin önemi olabilir ama ben biraz daha pragmatist bir bakış açısıyla bakıyorum. Yani faydacı bakıyorum olaya. Bana nasıl bir fayda sağlayacak o referansların? Profesörün sana referans mektubu yazmış. Tamam olabilir. Sen derslerin çok çalışmış birisindir. Ortalaman dört üzerinden üç nokta doksan beştir ve bütün derslerin çok iyidir. Ama bu bir işveren olarak bana anlam ifade etmiyor. Yani derslerine çalışıyor olman senin benim sektörümde de bana istediğim faydayı üreteceğin anlamına gelmiyor arkadaşlar. Yani bu ayrımı yaparak ilerlemek bence çok kıymetli. Üçüncü ve son nokta ise sosyal medya, içerik pazarlaması. Şimdi şöyle bir şey var. Rekabet çok fazla zaten, biliyorsunuz bunu. Yani sizin başvurduğunuz bir şirkete muhtemelen aynı anda onlarca, bazen yüzlerce kişi başvuruyor. Ve bunların çoğu da zaten direkt eleniyor. Bu konuda algoritmalar var. O algoritmaya atıyor C V'yi muhtemelen İ K görevlisi. Özellikle biraz daha büyük çaplı şirketlerde algoritma zaten yarısından çoğunu eliyor. Kalan yarısında da o İ K uzmanı, işe alım sorumlusu, artık her kim varsa bu konuda bakıyor. Diyor ki mesela bu kişi neciymiş mesela, daha önce neler yapmış. Eğer bunun çok önemi yoksa diyor ki acaba işte neler paylaşıyor bu konuda vesaire. Şimdi sosyal medya şu yüzden önemli. Yani şey, fotoğraflarınız çok güzel çıkmış gibisinden bir şeyden bahsetmeyeceğim tabii ki. Orada işinizle ilgili neler paylaşıyorsunuz? Bence bu noktada mutlaka henüz öğrenciyken ya da yeni mezunken halihazırda işinize dayalı bir sosyal medya kanalınız olsun arkadaşlar. Sadece işinizle ilgili fikirleriniz, okuduğunuz yazılar, işte görüşleriniz, beklentileriniz, bunları paylaştığınız bir kanal olsun. Çünkü burası aslında bir nevi sizin için portfolyo gibi olacak. Mesela burada işte Behance iyi bir örnek olabilir. Nedir mesela Behance? Bugün işte mimarlıkta, grafik tasarımda bildiğiniz üzere zaten pek çok öğrencinin, yeni mezunun kullandığı bir portfolyodur.
Buradaki amaç ne? İşte buradaki amaç yarın öbür gün bir yerlere girerken işe alımda vesaire burayı bir kaynak göstermek. Hani bak ben bunları yapabiliyorum ya da bu dünyayı, bu trendleri biliyorum mesajını vermektir. İşte bu sosyal medyadaki amacımız da bu. Özellikle Twitter daha uygun buna bence. Fikir ifade platformu olduğu için. Ama Instagram'da da olur, Facebook'ta da olur, LinkedIn'de de olur. Olabilir, sorun değil. En azından o konuyla ilgili neler bildiğinizi, neler hissettiğinizi, neler düşündüğünüzü karşıdaki insana daha güzel ifade edebilirsiniz diye düşünüyorum sosyal medya sayesinde. Çünkü o iş görüşmesi maksimum yarım saat sürecek ve bu yarım saatte zaten yarısı dev klasik şeylerle konuşulacak. İşte ne bekliyorsun? İşte önceki iş yerinden ayrıldıysan niye ayrıldın? İşte biz sana ne katabiliriz? İşte çalışma koşullarımız şunlar. İşte peki biz size dönüş yapacağız. Bunlarla geçiyor zaten. Ama sosyal medya kanalında o sektöre dair görüşlerini, düşüncelerini çok daha geniş bir yelpazede sunabiliyorsun insanlara. Bu sayede seni işe almayı düşünen ya da bu konuda kararsız kalan kişiler yine az önce belirttiğimiz o konfor alanı konusu, evet diyecek ya hani bu kişiyi ben işe alırsam gerçekten şu şu konularda kafam rahat olur. Bunun akabinde tabii bir diğer fırsat da şu. Sosyal medyada tanıştığın pek çok kişi de sana iş imkanı geliştirebilir. Bugün artık iş dünyasının dinamiklerinden birisi bu arkadaşlar. Yani pek çok sektörde pek çok yönetici artık işe alımlarını işte kariyer siteleri ya da diğer mecralardan değil de kendisi direkt buluyor. Bakıyor mesela Twitter'da, Instagram'da kimler var bu konuda içerik üreten. Diyor ki tamam bu kişi gerçekten bir şeyler paylaşıyor, biliyor, vizyoner bir insan. Ben bu kişiyi işe alayım. Ya da üniversite öğrencisiyken stajyer olarak alayım diyor mesela. Şimdi bütün bunlar aslında kariyer yönetiminin biraz daha farklılaştığını gösteriyor bize. Ha, burada yine az önceki noktaya bu işe alım konusuyla ilgili bir şeyden bahsedeyim. Yani bu şu demek değil. Artık kariyer işte siteleri, iş bulma siteleri gereksiz gelecek, böyle bir şeyden bahsetmiyorum. Pasta büyüyor. Yani artık çok daha fazla şirket var. Çok daha fazla işe alım gerekiyor. E, dolayısıyla sadece kariyer siteleri, sadece iş bulma siteleri olmayacak. Çünkü farklı ihtiyaçlar var. Onlar devam ediyor. Onlar kendilerince başka bir büyüme yoluyla ilerleyecekler. Ama tabii ki onların yanına pazara yeni dilimler de eklenecek. Pastaya yeni dilimler eklenecek. Dolayısıyla sizler bu noktada pek çok farklı mecrayı, pek çok farklı kanalı bir arada kullanabilirsiniz diye düşünüyorum. Ve sosyal medya kanallarını aynı şekilde iş bulma süreçlerinde C V'nizi eklediğiniz zaman bence emin olun arkadaşlar, özellikle biraz daha böyle vizyoner, sosyal medyaya, işte dijital dünyaya açık şirketlerde bunun meyvesini göreceğinizi düşünüyorum. Bunu söylüyorum çünkü ben de yaşadım bu durumu. Mesela gittiğim bir iş görüşmesinde e, Career Hub Studio'nun sayfandan beni takip ediyormuş oradaki yönetici. Ve şey demiştim mesela, ya ben de takip ediyorum sizin sayfanızı, işte siz bir ekip değil miydiniz vesaire demiştim mesela bana. Yok demiştim o dönem, hani daha sayfa yeni açtığım günlerdeydi, haftalardaydı. Yok dedim, hani ben sadece tek iş olarak yönetiyorum falan. O mesela hakikaten bayağı etkili olmuştu o görüşmede. Sonra iş olmadı ayrı konu da. Yani o noktada hakikaten karşı tarafla bir köprü kurmanızı sağlıyor arkadaşlar.
Köprülerden biri diyelim buna. Yani bu ne? Baştaki şeyi vurgulamak istiyorum. Bu eğer siz gerçekten şirketin temel beklentilerini karşılıyorsanız işe yarar bu üç madde. Deneyimse deneyim ya da başka bir unsursa başka bir unsur. Mesela şirket der ki benim takıntılı olduğum konu işte bana yakın olacak o kişi. Ben yol çekmek istemiyorum mesela. E şimdi durum böyleyse bu üç madde işe yaramayabilir. Ha bence yolu bu arada geçer. Hani uzakta bile olsanız bu üç maddeyi karşılıyorsanız yine işe alırsınız ama deneyim konusunda bir şey diyemeyeceğim. Benim anlatacaklarım genel olarak bu şekilde arkadaşlar. Bunların haricinde eğer bu konularla ilgili sorularınız, yorumlarınız olursa bize her zaman yorum kısmından ulaşabilirsiniz. Yorumlara bakıyoruz, sürekli olarak okuyoruz, inceliyoruz. Bunun akabinde e, tekrar belirtmek üzere, bunu belirtmem gerekiyor sanırım. E, biraz YouTube'un gereği olarak videoyu beğenip kanalımıza abone olursanız bizi daha fazla video üretmek, daha farklı konulara değinmek için bize ilham verebilirsiniz. Bizi bu konuda motive edebilirsiniz. Ayrıca konu başlığı önerisi de her zaman açığımız bu konuda. Açığız diyelim ya da buna. Ee, her zaman yeni konuları bize önerebilirsiniz. İşte şunu değinmelisiniz, şunu değinmenizi istiyoruz vesaire gibi. Onları da yorumlardan bekliyoruz. Önümüzdeki videolarda görüşmek üzere diyelim arkadaşlar. Şimdilik hoşça kalın.